Selamlar, ben Ananas Adam ve bugün Roblox'ta abonelerimle birlikte mega saklambaç oynayacağız. Bakalım başımızdan nasıl bir macera geçecek. Kendime saklanmak için çok iyi bir yer bulmalıyım. Acaba buradaki arabanın içine mi otursam? Arkadaşlar nasıl? <laughs> Bu arada araba bana bayağı bir yakıştı değil mi? O da sarı, ben de sarıyım. <laughs> Neyse şu kaydıraktan aşağıya bir kayalım bakalım ortalıkta neler var. Ebe oyuna giriş yaptı bile. Aa arkadaşlar geldi, bakın orada, bakın orada. <laughs> Arkadaşlar bana doğru geliyor, bir saniye. Beni yakalayamazsın dostum, bir saniye. Sakin ol. <laughs> Şimdi buraya zıplayacak ve ben tekrar aşağıya zıplayacağım. O tekrar aşağıya zıplayacak, ben tekrar... Anam! Arkadaşlar planım işe yaramadı. Yakalandım. <laughs> Arkadaşlar yeni oyuna geçiyoruz. Bakalım hangi modu oynayacağız. Aha, Jailbreak geldi. Ve harita olarak da arcade geldi arkadaşlar. Bakalım kim ebe olacak. Umarım ben olurum. Hepsini yakalamak istiyorum. Aha, yine aynı adam ebe oldu arkadaşlar. Beni az önce yakalayan adam. <laughs> Hadi bakalım Musti, bu sefer beni yakalayabilecek misin? Bir tane daha ebe olacakmış burada. Belki ben olurum. Ben olamadım arkadaşlar. Başka birisi oldu. Arkadaşlar bu sefer bizi hapse atacaklar. Baksanıza hapis üniformamız bile var. Oğlum hapse atacaklar, sen hala kahve içme derdindesin. Ayaz'cığım ne yapıyorsun ya? Bırak o kahveyi, işimiz var. Arkadaşlar şimdiden tırsmaya başladım. Bakalım başımıza neler gelecek. Güzel bir yere saklanmamız lazım. Şu en üstteki rafa çıkmaya çalışacağım şimdi. Hop. Evet. En üsttekine kadar çıkacağım derken düştüm bir saniye. Hop. Evet. Oha, herkes burada arkadaşlar. Böyle çok dikkat çekeriz. O yüzden birazcık uzaklaşsam iyi olur. Bakalım ebe nerede? Ebeyi görebiliyor muyuz? Aa, ebe aşağıda arkadaşlar. Aşağıda, ikisi de aşağıda. Ve buraya gelmeye çalışıyorlar. Sanırım buradan birazcık uzaklaşsam iyi olacak. Şu kaydıraktan kayalım bakalım. Hop. Evet. Aha, ebe burada arkadaşlar. Umarım beni görmez. Sanırım ebe oyunda değil arkadaşlar. Hiç hareket etmiyor. <laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir anda gelir falan, Allah korusun. Aa, birileri yakalanmış, birileri yakalanmış. Bunları nasıl kurtaracağız arkadaşlar ya? Süreyi beklemek zorundalar. Neyse sıkıntı yok. Şuradan yukarıya çıkalım. Dostum nereye gitmeye çalışıyorsun böyle? Aa, buranın içine girebiliyormuşuz. Ama burada duramam. Daha yukarılara çıkmam lazım. Daha yukarılara. Evet. Buradan da yukarıya. Hop. Aha arkadaşlar topların içine düştük. Burada beni muhtemelen bulamaz. Aa geldi geldi arkadaşlar. Ah be. Son anda yakalandım. yirmi saniyem var. Çok dikkatli olmam lazım. Hızlı bir şekilde kaçmam lazım. Oğlum penguenden polis mi yaptınız gerçekten ya? Bu bizi yakalayamaz ki.
üç saniyem kaldı sadece. Hızlı bir şekilde kaçacağım buradan. Arkadaşlar saniyeyle alakası yokmuş. Yine çıkamıyoruz buradan. Birilerinin bizi kurtarması lazım. Aha çıktık. Vallahi çıktık arkadaşlar. Problem yok. Arkamda. Arkadaşlar çıkar çıkmaz yine yakalandım. yirmi saniye. Sadece yirmi saniye. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. on saniye. dokuz. Buralarda dolaşıyor ama bizi yine yakalayabilir. iki saniye. bir saniye ve evet geri geliyor ve bizi yine yakalayacak muhtemelen. Hayır! Arkadaşlar çıkar çıkmaz yakalanıyoruz. Sıkılmaya başladım. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hala vaktimiz var kaçmak için. Baksanıza saniye azalırken buraya geliyor ve tekrar ve tekrar ve tekrar bizi yakalıyor. Evet, bu sefer kaçtık, bu sefer kaçtık arkadaşlar. Yakalayamaz asla asla. Sadece benim peşimden koşuyor ama niye bunu yapıyor anlamıyorum gerçekten. Niye ben, niye ben arkadaşlar ya, her seferinde ben. Son bir kez kaçmayı deneyeceğiz şimdi. Hızlı bir şekilde kaçabileceğiz mi bakalım. Evet, özgür kaldık, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaçtık bu sefer. Aa, yine geldi. Arkadaşlar bu adam sadece beni arıyor. Sadece ben. Başka kimseyle uğraşmıyor. Gördüğünüz gibi sadece ben kaybettim. Gerçekten haksızlık. Arkadaşlar bu sefer de laboratuvarda oynayacağız. Hadi bakalım. Umarım ebe ben olurum. İki tane ebe seçilecek. Bir tanesi ben olmak istiyorum. Bir tanesi Poyraz oldu. Bakalım diğeri ben olabilecek miyim? Ve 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 ben olamadım yine. Ajdar oldu. Ajdar. The World Star oldu arkadaşlar. <laughs> Tamam, bu sefer daha dikkatli olacağım. Şuradan yukarıya çıkalım. Gördüğünüz gibi laboratuvar aletleri var burada. Mikroskopun altındayım şu anda. <laughs> Acaba buradaki şişelerin içine atlayabiliyor muyuz? Belki Hulk'a falan dönüşürüm ya da örümcek adama, ne dersiniz? Ama baksanıza hepsinin kapağı kapalı. Hop, buradan da yukarıya. Dostum yine herkes burada ya. Arkadaşlar çok dikkat çekiyoruz. Buradan aşağıya atlayacağım o yüzden. Ya da atlamasam mı? Bilemiyorum ya. Ronaldo kardeş sen söyle, nereye gidelim? Söyle bakayım. Ha, adam aşağıya atlarken tekrar buraya atladı. Ronaldo bir şeyler söyle, taktik ver. Baksanıza adam Ronaldo formasıyla gelmiş ama Ronaldo'ya çok benzemiyor. <laughs> Evet, iki tane ebe var arkadaşlar ve bir tanesi şu tam aşağıda. Evet, görebilirsiniz işte tam burada. Acaba hızlı bir şekilde şuradaki yere gidebilir miyim? Denemek istiyorum. Ronaldo aşağıya atladı. Ben de atlayacağım. Hızlı bir şekilde koşmam lazım oraya. Aa, ebe buradaymış. Ebe buradaymış. Arkadaşlar yakalandım ya. Böyle bir şanssızlık olamaz. Arkadaşlar bu arada epey bir para biriktirmişiz. Birazcık sandık açabilirim. Güçlendirme sandığı alacağım bir tane. Bakalım ne çıkacak. Jump boost verdi, yani zıplama gücü verdi arkadaşlar. Güzel. Bir tane daha açıyorum ve oha, black hole yani kara delik çıktı. Bunları tam olarak ne yaptığımı bilmiyorum çünkü oyunu ikinci kez oynayacağım. Inventory'den şöyle bir takalım arkadaşlar. Şöyle equip dedim ve taktım. Birazdan bunu kullanacağım. Hatta diğerini de takıyorum arkadaşlar. Jump boost'u da taktım. Aa, ikisini aynı anda takamıyormuşuz. O zaman kara deliği takalım. Hadi bakalım, yeni oyun başlıyor.
Bakalım modu hangisi olacak? Standart mod oldu. Sadece bir tane ebe olacak sanırım. Umarım o ebe de ben olurum. Bakalım map hangisi olacak? Aha, market, market oldu arkadaşlar. Markette saklanacaklar. Hop, hadi bakalım. Bir tane ebe seçilecek. O da ben olacak mıyım? Olamadım. Yine olamadım. Ama bu sefer asla yakalanmayacağım. Size söz veriyorum. Hadi go go go, saklanın, çabuk saklanın. Arkadaşlar şuradaki karpuzun oraya mı saklansam acaba? Tam şurada kocaman bir karpuz var. Ama daha da yükseğe çıkabilirim. Arkadaşlar herkes daha yükseğe çıkmak istiyor. O yüzden ben daha yükseğe gitmeyeceğim. Şuradaki karpuzun oraya saklanmak istiyorum. Hoppa. Arkadaşlar bu arada kara deliği nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Inventory'den taktım ama nasıl kullanılıyor arkadaşlar bu? Bir şey diyeceğim. Niye yanıma herkes geliyor? Dikkat çekmememiz lazım. Arkadaşlar herkes yanıma gelirse saklanamam. O yüzden e, herkes yanıma gelmemesi lazım. Arkadaşlar kesinlikle yanımdan uzaklaşmıyorlar. Kendime saklanacak daha iyi bir yer bulmam lazım. Baksanıza adam kafamda zıplıyor resmen. Ve evet, adam bizim yanımıza geliyor. Tamam. O uzaktayken başka yere gideceğim şimdi. Hoppa. Evet, muzların içindeyim şu anda. Ben de sarı olduğum için gözükmem diyeceğim de bu arkadaş yine geldi. Kardeşim niye geliyorsun? Yapma ya, yapma lütfen, yapma. Ah işte yakalandık. Senin yüzünden yakalandık. Arkadaşlar gerçekten kafayı yiyeceğim. Gerçekten. Arkadaşlar yeni oyun başlıyor. Bu sefer yerlerde buzlar var. O yüzden kayıyoruz gördüğünüz gibi. <laughs> Ben pilot koltuğunun oralarda bir yerlerde saklanmayı düşünüyorum. Bu sefer yanıma kimse gelmiyor derken tam tersi bir yere uçtum yanlışlıkla arkadaşlar. Bu kadar şanssızlık olamaz ya. Neyse şuradaki valizin üstüne çıkayım. Hop, evet tamam, sıkıntı yok. Buradan da şöyle uçalım bakalım koltuğun üstüne derken valizin üstüne uçtum arkadaşlar. Ama burası çok sıkıcı olduğu için yerimi tekrar değiştireceğim ama koşamıyorum, koşamıyorum. Yerler gerçekten çok kayıyor dostum. Buradan yukarıya. Oha, burada bir kola şişesi var. Dev gibi. Buradan tekrar yukarıya uçacağım. Hop. Evet işte böyle arkadaşlar, buradan bulutlar gözüküyor. Baksanıza bulutlar geçiyor. Tamam, buradan aşağı düşmemem lazım. İki tane ebe benim peşimde. Bir saniye, buradan da yukarı çıkayım o zaman. Onlar benim yanıma gelmeden önce kaçmam lazım. Evet şu anda sıkıntı yok. Arkadaşlar baksanıza Michael Jackson gibi yürüyorum derken arkadaşlar yine yakalandım. Arkadaşlar gerçekten bugün şanssızlık benim üzerimde. Ama bu sefer bu oyunla şanssızlığımı kırmak istiyorum. Bakalım bu sefer başımıza neler gelecek. Az önce böyle boş boş konuşurken yakalandım. Gerçekten çok sinirlendim. Adam ışınlanarak yanıma geldi. Neyse bu sefer ciddi ciddi güzel bir yerlere saklanmayı düşünüyorum. Evet şimdi oyun yerindeyiz arkadaşlar. Burada güzel güzel oyuncaklar falan var. Saklanmak gerçekten eğlenceli olacak. Derken yine yanıma birileri geliyor. Yani arkadaşlar yanıma gelmeyin lütfen lütfen, ağlayacağım artık. Çünkü kalabalık olunca arkadaşlar ebelerin çok dikkatini çekiyoruz maalesef. Arkadaşlar bu sefer zombi modu var.
O yüzden zombilerden kaçmamız lazım. Evet, gördüğünüz gibi zombiler peşimizde şu anda ama beni asla bu sefer yakalayamayacaklar. Bundan eminim, yüzde yüz eminim, yakalayamayacaklar. Ama peşimden geliyor arkadaşlar. Anam anam. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben çoktan zombi olmuşum ya. Ne alakası var? Ne ara zombi oldum ben? Adam beni yakalamadı ki. Tamam, şimdi benim özel gücüm var ya, onu kullanmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Sol tarafta bir kara delik var. Şöyle bastım bakalım. İnşallah bunu sınırsız bir şekilde kullanabiliyoruzdur. Mesela buraya bir tane kara delik koydum. Bakalım bu ne işe yarayacak. İçine girelim. Arkadaşlar bir şey olmadı. <laughs> Yalnız şu tipime bakın. Gerçekten çok komik oldum. <laughs> Tamam, artık sanırım buraya birisi gelirse içine doğru gidecek. Yani anladığım kadarıyla bu şekilde. Şimdi zombi olmayan diğerlerini de zombi yapmaya çalışacağım. Aha, burada birileri var. Burada birileri var. Dostum bu tarafa doğru koş. Aynen öyle. <laughs> Evet, onu da zombi yaptım. <laughs> İşte böyle. Bakalım zombi olmayan başkaları var mı? Hop hop. <laughs> Kimseyi göremiyorum şu anda. Gerçekten çok iyi saklanmış olmalılar. İçimden bir ses diyor ki şuranın içinde bir şey var. Evet evet, tam burada birisi var. Neredesin? Çık ortaya. <laughs> Tam burada mı acaba? Bir saniye şöyle bakalım iyicene. Burada kimse yok. Buradan şöyle bir fırlatalım kendimizi. Evet. Arkadaşlar zombi olmayan sanırım kimse kalmadı. Birazdan bunu göreceğiz. üç saniye kaldı bitmesine. üç, iki ve bir. Hadi bakalım kim kurtulmuş? Oha arkadaşlar, üç kişi kurtulmuş gerçekten. Acaba nereye saklandılar? Hadi bakalım, belki bu sefer ben ebe olurum derken bakalım olacak mıyım? Hayır hayır, yine olamadım, yine olamadım. Arkadaşlar yine markete geldik. Bakalım bu sefer kendimize saklanacak düzgün bir yer bulabilecek miyiz? Buradaki rafların en üstüne çıkalım bakalım. Elin sonuna kadar burada dursam acaba beni bulabilirler mi? Tam bu şekilde, tam böyle. Baksanıza ben bile kendimi göremiyorum şu anda. <laughs> Arkadaşlar ebe şu anda aşağıda ve benim yanıma doğru gelecek sanırım. Evet. Tamam, beni beni şu anda göremiyor. Sıkıntı yok. Ben tam buradayım. Aşağıya indi, diğerini yakaladı. Bakalım beni görecek mi? Şu anda uzaklaşıyor benden. Sıkıntı yok. Hop, karşı tarafa uçtu. Şunun altına saklanacağım ki beni burada göremesin. Evet, tekrar geliyor sanırım. Evet, aşağı indi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, şu anda benim yanımda başka birisi var. Gördüyse onu görmüştür. Tamam, sıkıntı yok. Bizden uzakta şu anda. Bu arada arkadaşlar ben saklanırken bana abone olup yorum yapıp like atmayı sakın unutmayın. Gerçekten çok üzülüyorum. Yorum istiyorum, like istiyorum, abonelik istiyorum. Lütfen lütfen lütfen. Arkadaşlar geriye sadece yedi kişi kaldı. Bu yedi kişiden birisi benim. Umarım beni burada hiç bulamazlar. Umarım şuradaki şişenin üzerine ışınlanmaz arkadaşlar. Eğer ışınlanırsa ayvayı yedik demektir. Ama bizden çok çok uzakta arkadaşlar. Şu anda saçma sapan bir yere gidiyor.
<laughs> Olamaz, olamaz. Buraya doğru geliyor, buraya doğru geliyor arkadaşlar. Eğer zıplarsa ve bu tarafa doğru koşarsa problem yaşayacağız. Derken uzaklaştı bile. Sıkıntı yok. Sadece bir dakika dayanmam lazım. Son on dokuz saniye. Arkadaşlar yanıma geldi, yanıma geldi. Baksanıza yukarıda tam dibimde. Neyse tamam, görmedi beni, görmedi beni, sıkıntı yok. Tamam, burada saklanıyorum şu anda. sekiz saniye, yedi saniye, altı saniye. Sadece beş saniye dayanmam lazım. Hadi dostum, hadi. Ve kazandım arkadaşlar. <laughs> Gerçekten şimdiye kadar delirmiştim. İyi ki kazandım. Umarım bu sefer ben ebe olurum. Artık ebe olmak istiyorum. Gerçekten saklanmaktan sıkıldım. Arkadaşlar ebenin yakaladıkları artık donacak ve sınıfta saklanacağız arkadaşlar ya. Yine mi okula gideceğiz? Ne güzel tatile girmişti. Oha, bu sefer tam üç tane ebe olacakmış. Umarım bir tanesi ben olurum. Tamam, birincisi ben olmadım. İkincisi ben olacak mıyım? Evet, ikincisi de ben olamadım. Belki üçüncüsü ben olurum. Hadi bakalım. Şansım yaver gider umarım. Arkadaşlar üçüncüsü ben oldum sonunda. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi intikam zamanı. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli olacak. Ve iki saniye, bir saniye derken oyun başladı arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde bizden saklananları yakalamamız lazım. Hadi bakalım. Umarım çok komik yerlere saklanmışlardır ve onları hemen bulurum. Şimdi şuradan bir ışınlanalım bakalım. Burada birileri var mı? Burada birileri yok. Buradan yukarıya çıkalım. Belki şu saksının arkasına birisi saklanmıştır. Şöyle bir bakalım, belki içindedir. Aa, buldum. <laughs> Arkadaşlar baksanıza, saklana saklana buraya saklanmış. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Bunu birisi kurtarabiliyor mu bilmiyorum. O yüzden şimdi diğerlerini araştıracağım. Acaba neredeler? Sadece zıplayabiliyor sanırım arkadaşlar. Anladığım kadarıyla o şekilde. Kaydıraktan aşağıya kayacağım ve diğerini de yakalayacağım derken arkadaşlar anam yanından geçtim ya adamın. <laughs> Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi onu da yakalayacağım. Hop. O da arkadaşını kurtarmaya gitti sanırım. Şuradan zıplayalım. Kesin yukarıya çıktı. Kesin. Bunun içerisindedir kesin. Bakayım. Hayır arkadaşlar, burada değil. Buradan aşağıya zıplayacağım şimdi. Hop. Oha, nereye ışınlandım bir anda? Burada da kimse yok. Bakalım aşağıda birileri var mı? Hmm, masanın altında kimse yok. Buradaki sıraların altında da kimse yok. Kesin buradaki dolapların içine girdiler arkadaşlar. Kesin buradalar. Şurada birisini mi görüyorum sanki ha? Orada birisi mi var? Arkadaşlar birisini gördüm burada. Evet, buraya saklanmış. Baksanıza şuna. <laughs> Nasıl yakalandın ama? <laughs> Hadi bakalım, devam ediyorum. Sadece beş kişi kaldı yakalamamız gereken. Buradan yukarıya çıkacağım şimdi. Hoppa. Sonra buradan tekrar yukarıya ya da şuradaki çekmecenin içinde olabilirler mi? Emin değilim, göremedim. Hop, tekrar yukarıya. Saksının içine başka birisi girmiş midir? Hayır. Buradan aşağı ineceğim. Bakalım belki buraya birisi saklanmıştır derken ışınlanalım. Belki buralardadır.
Merdivenden aşağı iniyorum ve arkadaşlar burada birisi var. Ha tamam, o da ebeymiş, sıkıntı yok. Arkadaşlar acaba tahtanın orada bir yerde olabilirler mi? Şuradan bir yukarıya çıkalım bakalım. Aa, kaydım buradan aşağıya. Ne alakası var? Buradan yukarı çıkılmıyor mu? Bence kesin var ya, kesin şuradalar. Şuradaki beyaz şeyin arkasındalar. Hızlı bir şekilde şimdi yukarı çıkacağım. Benden asla kaçamazsınız. İlk önce buraya. Buradan yukarı nasıl çıkılıyor ya arkadaşlar? Kafam karıştı. Aha, birisi aşağıya atladı. Şimdi buradan kendimi fırlatacağım. Bakalım nereye gidiyorum. Hop. Evet evet, hepsi burada arkadaşlar. Hepsi burada. <laughs> Buraya saklanmışlar. Dostum ne yapıyorsunuz siz burada? <laughs> Hop, yakalandınız bile. Hop, sen de yakalandın, sen de yakalandın. Hepsi buradaymış. <laughs> Hepsini yakaladım arkadaşlar. <laughs> Sadece kaç kişi kaldı arkadaşlar bilmiyorum ki ya. dört kişi mi kaldı? Arkadaşlar az önce beş kişi kalmıştı. Aa, arkadaşlarını kurtarmaya mı geliyor bu? Ne yapıyor? Ha tamam, o da ebeymiş. Tamam, korktum bir anda. Hop, iki kişi kaldı. Sadece iki kişi kalmış. Hadi dostum çıkın ortaya, çıkın ortaya. Şuradan yukarıya çıkalım. Buradan belki bunun altına saklanmıştır arkadaşlar. Emin değilim. Bence bunun arkasında olabilir. Şurada bir yerde. Umarım oraya saklanmamışlardır çünkü çıkamıyorum. Neyse, oyun bitti. Bakalım kimlermiş. Oha, dört kişi kazanmış arkadaşlar. Vallahi helal olsun. Ama yarısından fazlasını yakaladık. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.